Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün artık bu civcivlerle, kazlarla ilgili son videomuzu çekeceğim. Bunun sebebi de e, kısmetse haftaya bir Türk yapımı e, yirmi iki yaşında olan bir gemiye göreve başlayacağız artık. Tekrar elektrik videolarına geri dönüş yapacağız. Elektrik videolarını takip eden arkadaşlar için e, onlar da bir sabırsızlıkla bekliyorlardır. Artık yeni gemi çeker tekrar yüklerim. Şimdi bugün e, civcivlerimizin artık bazıları bir aylık oldu. E, siyah olanlar. Büyük ihtimal herhalde onların ırkı Ataks galiba. Yerli bir ırk. E, onları bugün doğayla buluşturacağız. Bugün Çukurova'da hava da gayet güzel. yirmi derecenin üstünde bir sıcaklık var. Bunları yavaş yavaş bu görmüş olduğunuz bizim bu kayısı bahçesi arkadaşlar burası. Buraya şey yapacağız. E, salacağız. Artık bunlar günde iki yüz saat böyle öğleden sonra hava güzel olduğu zaman e, şey olacaklar. Dolaşacaklar. Doğada işte artık ne bulurlarsa onları yiyecekler. Onları yemesini öğrenecekler. Ondan sonra tabii bunu yapmadan önce ben bunları bir güzel e, ilaçladım. İlaçlarını verdim. Çünkü ileride hastalanmaması için e, veterinerden ilaç aldım. İşte sularına, bir litrelik sularına e, bir miligram falan koyuyorsunuz ve beş gün boyunca bu suyu veriyorsunuz. İleride herhangi bir hastalığa karşı koruyucu etki yapsın diye. Artık ne kadar koruyucu etki yapar orası da malum. Çünkü daha önceki şeylerden, tavuklardan gördüğümüz için. Şu ileride de kazlarımız yayılıyor. Bakalım görebilecek misiniz arkadaşlar? Şuralarda bir yerde zoomlayabiliriz. Bu arada da güneş var. Zor oluyor. Şimdi ben civcivleri koyacağım. Köpüğün içine götürüp yayacağız. Daha önce bir grubu götürmüştüm. Şimdi ikinci grubu götürüyorum. Ee, bahçeye indiğim zaman video çekeceğim. Orada görürsünüz. Arkadaşlar şimdi civcivlerimiz yaklaşık bir ay oldu. Bunlar bir ay oldu yani rahat. Bir aydan da fazladır belki. Şimdi bunlar bugün hava güzel Çukurova'da. Hava gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi bunları doğayla baş başa bırakacağız. İlk önce sayacağız kaç tane var. Ondan sonra toplarken de ona göre. Çünkü bahçe büyük olduğu için sonra kaybolma ihtimali olabilir. Çünkü otlar da yüksek. Yavaş yavaş salacağız şimdi bunları. Evet, gördüğünüz gibi. Bunları var ya, sayıp atalım dışarıya.
He he, ben de bilmiyorum.
Sen gel, gel o zaman. Babam şimdi bunları sayacak. Tek tek. Davetsiz misafir.
Çünkü bunlar da artık yavaş yavaş doğayla baş başa kalsınlar ki e, bunu sürekli bunun içinde olması da iyi bir şey değil arkadaşlar. Şimdi babam saydı yirmi dokuz tane. Tabi bunları bırak, böyle bırakırken tabi başında durmak gerekiyor. Aynı koyun yayar gibi. Çünkü bunlar alıp başını gidebilirler. Ee, çünkü ilk defa ayakları bir toprağa değmiş olacak bunların. Şöyle yakından bir gösterirsek.
Biraz daha zor toplayacak gibi geliyor.
He?
Biraz zor toplayacak gibi geliyor bana.
Niye?
İşte.
Şu horozu gönder, horozu bak. Horoza bak şimdi.
Ondan sonra kutuya geliyor. Kutuyu yeme bir yeme geliyor.
Horoz da bunlara kafayı taktı zaten. Gördüğünüz gibi maşallah uçuyorlar. Şimdi bunları bir iki saat böyle yayacağız. Hava da güzel. Ondan sonra hava soğumaya başladığı zaman tekrar
Bu uçuyor lan.
şu köpük şeyin içine, kümesine koyacağız. Çünkü hazırda elimizde büyük kümes olmadığı için. Baba geliyor bak.
Dur gelsin bana ne yapacak? Dur bakayım.
Bakalım horoz ne yapacak bunlara. Evet evet. on yedi tane ben getirdim şimdi. Şunun içinde arkadaşlar. Diğerleri de kaç tane de öbürsü öbürleri?
on dokuz.
on dokuz tane. Tabi bunlar bazıları arkadaşlar öldü. Çünkü sıcaktan birbirlerine, bunlar yatarken birbirlerine sokuluyorlar. Ondan sonra basıyorlar birbirlerine. Bunlar maalesef böyle oluyor. Bak şu büyük tavuğu çıkar onların içine, hastalık hastalık bulaştırmasın. Al onları, karıştırma. Çünkü diğer tavuklardan uzak tutuyoruz arkadaşlar. Çünkü bazıları hasta bizim tavukların. Bunlara hastalık bulaştırmasın.
Onu da gel. Hep pişt pişt durur.
Şimdi diğer vatandaşlar da geldi gördüğünüz gibi. Bunları da yol etmemiz lazım ki.
Bak bak.
Evet.
Hadi.
Bunlar böyle şimdi başında bekleyeceğiz. Aynı koyun inek yayar gibi. Maşallah maşallah gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şöyle ben bir yakından çekeyim. İşte gezen tavuk dedikleri bu olsa gerek arkadaşlar.
Şimdi bu civcivler hakkında da bir kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Biz bunları şimdi kuluçka makinesinden çıkarttığımızda, ilk kuluçka makinesinden çıkardığımızda biliyorsunuz bunlar bir otuz yedi gün, otuz yedi gün değil, otuz yedi derecede sıcaklıkta kuluçka makinesinde kalıyor bunlar. Ee, bunları benim ilk ısı kontrolü civciv kümesi nasıl yapılır bir videosu var. Tabii ben de onu birinden bakarak da yapmıştım bu arada. Ee, onu köpükten yaptım. Siz siz olun köpükten yapmayın. Çünkü bunlar bu, bu vaziyete geldiklerinde o köpüğü paramparça ediyorlar. Bu sefer içine şey koyuyorsunuz. Ee, karton kutu. Suyu da böyle tam içemedikleri için ağızlarından dökülüyor. Ondan sonra o köpük şey karton kutuyu ıslatıyor. Ondan sonra deliyorlar. Çünkü bu civcivler var ya, çok yaramazlar. Cin gibiler böyle. Acayip fırıldaklar, onu söyleyeyim. Ondan dolayı sorun yaşarsınız yani. Onu tahtadan yapmaya bakın ya da ne bileyim herhangi bir ahşap türevi, kontarper mi olur artık, M D F mi olur, sağlam bir şey yapın. Baba baba rahat durdukları da yok. Ee, şimdi öyle bir şey yaptığınızda ısı kontrolü yapacaksınız. Çünkü bunlar ilk çıktıklarında böyle bir otuz dört otuz beş gibi sıcaklıkta ya da ne bileyim otuz otuz beş arası da yapabilirsiniz. Bu bulunduğunuz iklime de bağlı. Şimdi biz e, Çukurova'da olduğumuz için tabi haliyle şey bizde. Hava da gayet güzel. Bunlar bir aylık oldular. Bir aylık olunca da bunları biz dışarı çıkarttık. Tabi şimdi bu videoyu izleyip de bazı küçük çocuklar olabilir. Ortaokul mezunu ya da ne bileyim ilkokula giden. Ondan sonra aynı ailesiyle çarşıda ya da ne bileyim pazarda böyle civciv satarlar. O civcivlerde almaya kalkarsınız arkadaşlar. Herkes zamanında gençliğinde çocukken almıştır. Ee, size de tavsiyem almayın. Neden almayın? Çok çabuk ölüyorlar. Ölmelerin sebebi, şimdi diyeceksiniz ki abi biz daha önceden aldıydık da öldüydü falan. Şimdi ölmesinin sebebini anlatayım size. Ee, bunlar dediğim gibi en önemli şey ısı. O sıcaklıkta tutamadığınız için bunlar ölüyorlar. Bir diğeri de bunlar böyle yatarken birbirlerine sokuluyorlar arkadaşlar. Sokuldukları zaman bazıları içinden bir tanesi haylazlık yapıyor ama mı tatıyor, birbirlerinin üzerine basıyorlar. O basma esnasında ölüyor. Kimisi işte kuluçka makinesinden çıktığı zaman özürlü çıkıyor. Ayakları çarpık oluyor, bilmem ne oluyor. Ya bir süre sonra yaşıyor ya da ölüyorlar. Ya da düzelenler de oluyor. Onun için e, bakımı bunların zor. Onu söyleyeyim. Ee, yani bu apartmanla apartmanla öyle besleme mesleme gelmez arkadaşlar. Açıkçası boşu boşuna paranızı da yazık olacak. Ee, onun için ondan sonra bunların e, üç güne bir vitamin vermeniz gerekiyor. Çünkü vitaminler de şöyle bir şey. İlaç değil arkadaşlar, vitamin. Biliyorsun insanlar da bir vitamin takviyesi alanlar var, böyle sporcular falan böyle. Bazı insanlar. Ee, bunun sebebi şu. Şimdi vitaminler çeşit çeşit. Kimisi iç organlarını iyi yapıyor. Kimisi kemik yapısına iyi geliyor. Kimisi et yapısına iyi geliyor. Ondan dolayı e, vitaminler de şey üç günde bir vermeniz gerekiyor sularına. Tabii vitaminler de piyasada değişik değişik. Ben o vitaminlerin videolarını şimdi videoya koymak istemedim. Çünkü adamların reklamını yapmış olacağız. Ondan sonra izleyenler de benim ben de diğer videolarda izledim. Gidip internetten baktım. O şekil aldım. Bu sefer ne olacak? Adamların işine şey artık şey yağ sürmüş olacağız. Yani adamların e, reklamını yapmış olacağız. O da hiç hoş bir şey değil. Yarın bir gün bir şey olsa dava bile açarlar yani size. Ondan dolayı vitamin ismi falan vermiyorum. Bir veterinere gider sorarsınız. Derdinizi anlatırsınız. Veterinerler size her türlü yardım yapıyor arkadaşlar. Ondan sonra biraz böyle bir aylık olduk yani eğer dışarı çıkaracaksanız da işte hastalanmamaları için şey yapmanız gerekiyor. İlaç vermeniz gerekiyor. Hastalığa iyi dayansınlar diye. Yani bunların bakımı biraz zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yakın bir yerden bir çekeyim bunları. Cikcikleri. Bunların valla ırkını ben tam bilmiyorum. Ataks dedim ama bunların siyah beyaz böyle, ben de çünkü bu işin acemisiyim. Ne olsa bu işleri yapmıyorum. Gemi elektrikçisinin kümesi anca bu kadar olur arkadaşlar. Şimdi ısı kontrolü yaptığımız civciv kümesini odadan aldık, dışarıya aldık. Çünkü koku yapmaya başladı. Balkonda iyi böyle rahatladı. Şimdi civcive yem vereceğim. Bakalım tek elimizden becerebilecek miyiz? Civcivleri abicim şöyle civciv yemi veriyoruz. Gördüğünüz gibi civcivler burada. Gördüğünüz gibi aç gibi aç kurtları görüyorsunuz. Bak nasıl zıplıyorlar. Elimde daha koyamadan birbirlerini yiyecekler. Heh, çok şükür koyabildim. Gördüğünüz gibi nasıl Gördüğünüz şimdi diğerini yapacağım. Civcivlerin de sabah kahvaltısı vermiş olduk böylece. Kazlar da işte en çok sevdiği sabah banyosuna başladılar. Gördüğünüz gibi sırası gelen banyo yapıyor. İşte kazları da bu şekil büyütüyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kazların en çok sevdiği şey böyle banyo yapıyorlar. Özellikle bu sabah saatlerinde çok seviyorlar. Sabah saatlerinde bu şekil. Sırayla yapıyorlar arkadaşlar. Yani bu iş için yap, kaz beslemek isteyenler böyle amatör için otuz tane yirmi tane kaz beslemek için bir tane böyle leğen alın. Sabahları doldurun. Bir de böyle akşamüstü böyle şey yaparlar, banyo yaparlar, böyle serinlerler. Ondan sonra iner. Sonra diğeri gelir. İşte gördüğünüz gibi böyle de vay maşallah. Rahatladı gidiyor. Diğerleri bakın şu an çiftleşenler var. Kavga edenler var. Bak. Ne alıp veremedikleri varsa. Şöyle biraz zoomlayayım hatta. Yani kazlar, ördekler seviyor yani suyun içinde böyle kavga etmeyi. Bakın bakın bakın. Bunlar da bizim Pekin ördekler oluyorlar. Ee, elimizde şu an üç tane var. Bunlar işte böyle her sabah böyle kazlarla geliyorlar. Bu leğen koyduk. En çok sevdikleri şey burada böyle sabah bir banyo yapıyorlar. Bunlar da işte yavaş yavaş yumurta vermeye başladı. Bunları da bir ara kuluçkaya yatıracağız. Artık ben gemiye gidince babam buraları ne yapar ne eder inan bilmiyorum. Çünkü babamın da uğraşacak bir yaşta değil arkadaşlar. Özellikle yaşı yüksek olan bu işlere hiç bulaşmasın. Anlamayan da hiç bulaşmasın. Ee, babam bir kere bulaştı artık bu işe. Size tavsiyem hangi işi yaparsanız yapın ilk önce bir şey yapın. Araştırın. Ondan sonra girin o işe. Milletin aklıyla da bir işe girmeyin arkadaşlar. Size tavsiyem. Hani herkes kısmetini yer de ondan sonra da yarın bir gün iflas edersiniz. Yazık, şuraya yani otuz bin lira babamın cebinden para çıktı. Hiç yoktan bu işlerle uğraştı. Bilmiyorum, Allah sonuna hayır getirsin.
Evet. Kazları sabahleyin çıkarttık. Ben de yavaş yavaş toparlanacağım arkadaşlar. Hafta sonu artık şeydeyim. İnşallah gemide. Gemi videolarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi kazlar acıkmış. Arkadaşlar yirmi tane kazımız var. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar.